iki bin yirmi beşin ikinci Modern Tarım programından herkese merhaba. Köy T V ekranlarındasınız. Bu hafta e, biraz eski bilgilerimizi tekrardan e, freshleyeceğiz, aslında yenileyeceğiz. Bu topraksız tarımla ilgili e, en çok sorulan on beş soruyu çıkarttık internetten. Ve e, bu soruları yine uzman mühendisimiz Samet Bey ile birlikte, Samet Albayrak'la cevaplandırmaya e, çalışacağız. Samet Bey merhaba, hoş geldiniz tekrardan.
Merhaba Serhat Bey, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Evet Samet Bey, şimdi e, topraksız tarım e, nedir diye bir girelim. Çok kısaca zaten detaylarını e, toparlayacağız. Topraksız tarım deyince toprağın olmadığı bir e, kültür, topraksız bir yetiştirmeden e, söylüyoruz. Peki toprak yoksa bu ürünü nasıl yetiştiriyoruz? Ne, nedir bu topraksız tarım?
Tabii ki Serhat Bey. Topraksız tarım da sizin dediğiniz gibi toprak kullanmadan, e, başka s- materyaller kullanarak veya bu materyalleri hiç kullanmadan bitkileri yetiştirdiğimiz bir tarım sistemidir aslında. E, Kullandığımız materyalleri söyleyecek olursak topraksız tarımda kokopit, perlit, pomza, kaya yünü, çeşitli malzemeler şu anda hala dünya genelinde denenmeye devam ediyor.
Tabii.
Ama şu anda en çok kullandığımız bizim kokopit, e, perlit ve kaya yünü yaygın olarak kullanılıyor.
Kokopit nedir?
Kokopit aslında Hindistan cevizinin kabuklarından ve ağaç parçalarından öğütülerek oluşturulmuş bir organik materyaldir. Bu
Yine bir organik bir ürün yani, değil mi?
Evet, yine bir organik ürün. Ee, buradaki kullandığımız ürün de aslında toprağı taklit etmek amaçlı kullanıyoruz. Kokopit'in avantajları Serhat Bey, su tutma ve hava tutma kapasitesi iyi olduğu için, e, verdiğimiz gübreyi bitkiye iyi iletebildiği için, anyon katyon tepkimeleri iyi olduğu için tercih edilen bir ortam.
Peki topraksız tarım deyince özellikle e, sosyal medyada yine insanlarda bir korku başlıyor. Tabii bu işin doğalı e, milyonlarca yıldır e, toprakta yapıldı. Topraksız tarım deyince bunun bir insana zararlılığı, bir sıkıntısı var mıdır? E, insanlar buradan çıkan meyve sebzeleri tüketirken korkmalı mıdır?
Tabii ki böyle e, dediğiniz gibi bir yaygın düşünce var ama tabii ki bu kesinlikle doğru değil Serhat Bey. Şimdi güncel tarımımızda toprakta da zaten yine bizim kullanıldığımız gübreler kullanılıyor. Biz de yine toprakta kullanılan organik ve inorganik gübreleri kullanmaktayız. Burada onun için yani toprağa kıyasla aslında e, topraklı ve topraksız değil de e, asıl önemli olan pestisit kullanılmamış, yani zehir tarım kimyasalı kullanılmamış yapılan üretim bizim için daha önemli.
Hmm.
Buna da topraksız tarımdan, e, tarımın avantajlarından biri aslında biz burada kontrollü tarım yaptığımız için, bitkiyi sağlıklı, iyi beslediğimiz için pestisit kullanımımız topraklı tarıma göre daha az burada.
Tabii şimdi açık alanda ve e, toprakta yapılan e, tarımda bildiğim kadarıyla en fazla kullanılan pestisitlerden e, bir tanesi yabani ot ilaçları. Yabani ot ilaçları özellikle bazı markalar e, Amerika'da ve Hollanda'da e, direkt kanserojen madde içerdiği için tamamen yasaklandı. Türkiye'de bildiğim kadarıyla hala yasaklanmadı. E, buradaki en büyük sıkıntımız yabani otla mücadele sanırım. Topraksız tarımı tercih edilen bir sektör haline getirmesi.
Evet, hem yabani ot mücadelesi. Onun yanında Serhat Bey son zamanlarda ülkemizde artan iş gücü ve işçilik maliyetleri çok olduğu için topraksız tarımda hasat daha kolay, ekim dikim işlemleri daha kolay. Dediğiniz gibi toprak işleme gibi, ilaç kullanma gibi e, maliyetler burada olmadığı için daha avantajlıyız o konuda.
Yani çapa maliyeti, e, onun dışında pestisit maliyetleri daha düşük, onun dışında yabani otla mücadele kesinlikle yok ve kontrollü bir ortam.
Evet.
Her şey bizim elimizde burada, işte gübresinden suyuna kadar girdisi çıktısı. Siz burada gördüğüm kadarıyla her gün not alıyorsunuz. Yani e, ton değil litre bazında, belki de e, kilogramın daha düşük gram bazında ne e, girdiyse içeri çıkan e, maddelerde, giren maddelerde her gün not alınıyor bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, not alınıyor çünkü öbür türlü biz burada da işin ucunu kaçırmış oluruz Serhat Bey. Burada sürekli olarak yaptığımız sulamanın kaç dakika yaptık, kaç dakikada kaç litre içeriye su verdik ve ne kadar su geri döndü. Bunların E C'si, P H'sı sürekli hepsini kayıt altında tutuyoruz ki e, bir sonraki sulamamız nasıl olmalı, bitkiyi nasıl yönetmeliyiz, bunların hepsini ona göre karar veriyoruz.
Her gün toprağın nemliliği, her şey ölçülüyor. Şimdi e, normal konvansiyonel tarımda da, topraklı tarımda da sulamayı damlamayla yapsanız bile e, bitki ne kadarını kullanmış ya da topraktaki e, suyun ne kadarı yer altına karışmış, ne kadarı buharlaşmış, yani bizim gözetimimizde olmayan su e, ne kadar yok olmuş, bunu göremiyoruz. Ama burada çıkan suyun hepsini siz görüyorsunuz.
Evet, çıkan suyun hepsini görüyoruz.
Drenaj kanallarından.
Serhat Bey, e, şimdi yakında yapılmış bir araştırma da var. Topraksız tarımda elde edilen bir kilo çilek ile topraklı tarımda elde edilen bir kilo çilek arasındaki su tüketimini kıyaslamışlar.
Evet.
E, seralarda şu anda topraksız tarımda bir kilo çilek üretimi için yaklaşık elli elli beş litre su kullanılıyor. Bu toprak, topraklı tarımda yaklaşık yedi yüz sekiz yüz litre su kullanılıyor bir kilogram çilek alabilmek için.
Arada çok büyük fark var. Şimdi tamamen organik bir ortamda yetiştiriyorsunuz. Korkmaya gerek yok e, aldığım bilgiye göre. Ve inanılmaz bir su tasarrufu, inanılmaz bir gübre tasarrufu ve inanılmaz bir pestisit tasarrufu. Aslında çok daha sağlıklı e, toprağa göre ve yine e, organik materyaller içinde yetiştiriliyor. O zaman e, halkın rahatlıkla gönül e, böyle ferahlığıyla bunları tüketebilir, hatta tercih de edebilir. Özellikle karbon emisyonu ve e, temiz su tüketimi açısından çok daha e, yararlı bir şey topraklı tarım, şey topraksız tarım.
Evet Serhat Bey, dediğiniz gibi hem de ülkemizde bunu teşvik eden uygulamalar da var. İşte iyi tarım uygulamaları gibi, N O P gibi. Bunlar daha pestisit kontrollü üretimler olduğu için eğer o ürünlerden de bulabilirlerse e, tüketicilerimiz daha iyi olacağını belirtelim.
Peki e, organiklik konusunda e, organik sertifikalı üretim yapılabiliyor mu topraksız tarımda? Bu da e, sorulan, merak edilen konulardan bir tanesi.
Evet. E, Organik tarım aslında topraksız tarımda yapılabiliyor ama tabii ki bunun da farklı yöntemleri var. E, farklı farklı ortamlardan bahsetmiştik Serhat Bey yayının başında. Ee, bu e, ortamlardan birisi bizim şu anda kullanmış olduğumuz katı ortam kültürü, yani substrat kültürü.
Evet.
Bunun dışında akan su kültürleri var. Ee, dediğiniz gibi organik tarımın topraksız tarımda yetişmiş olduğu bazı ülkeler var, gelişmiş olduğu bazı ülkeler var. Bu da e, Japonya bunların başında geliyor ve akan su kültüründe balıkla e, yeşillik bitkileri, yeşillik marul salata gruplarını yetiştirebiliyorlar.
Hmm.
Ama tabii ki bu her bitki için uygun olmayacaktır.
Hmm. Bu bildiğim kadarıyla bunun adı aquaponik sistemler değil mi?
Evet.
Onu da soracaktım size. Aquaponikle, e, aquaponik sistemlerle e, bu topraksız tarımın arasındaki farklar nelerdir? Türkiye'de sanırım çok fazla yaygın değil aquaponik sistemler.
Şu anda bildiğim kadarıyla deneme aşamalarında e, kurulumlar var. Yani çok büyük ölçekli bir üretim yapan yok diye biliyorum bu alanda.
Nasıl çalışıyor bu aquaponik sistemler?
E, bu alan e, yeşillik bitkisi, salata grubu bitkilerle balıklar arasında bir uyum içerisinde çalışıyor Serhat Bey.
Evet.
E, balıklar yemleniyor ve yedikleri dış gübreye dönüşüyor. Bunlarda da e, bitkiye verilerek bitki yetiştiriliyor aslında. Yani bir döngü sağlanmış, bir denge oluşturulmuş oluyor burada.
Yani bitkilerin kökleri e, suyu temizliyor. E, temiz su tekrar balıklara gidiyor. Balıklar yemleniyor. Sadece sisteme balık yemi mi girmiş oluyor?
Evet, organik tarımda balık yemi girmiş oluyor. Bu şekilde.
Balık yemiyle e, balıkların e, o yemi sindirdikten sonra atıkları bir azota dönüşüyor sanırım suda. O da tekrardan e, marullara ya da yeşillik bitkilerine, işte e, roka, maydanoz neyse ne yetiştiriliyorsa onları beslemeye gidiyor.
Evet.
Ve bununla organik tarımda yapabiliyoruz bir döngüyle.
Evet. Evet, bu şekilde yapılabiliyor ama Serhat Bey tabii ki bu zor bir sistem. Şu anda bizim konuştuğumuz kadar kolay bir sistem değil tabii ki.
Basit değil tabii, çok fazla.
Daha detayları da var tabii ki bu konuların. O şekilde.
Anladım. Peki burada tatlı suda yapılıyor sadece. Tatlı suda yetiştirilen balıklarla yapılabilen.
Evet. Tabii tatlı suda yetiştirilen balıklar zaten bizim yine yetiştirmiş olduğumuz bitkiler tuzluluğa hassas bitkiler. Özellikle salata gruplarında zaten iyisi düşük tutuluyor.
Hmm.
İşte keza yine çilek bitkisinde de tuzluluğa dayanım az olduğu için bunlar tatlı su balıklarıyla yapılıyor.
Bunlarla olmuyor yani tatlı su balıklarıyla oluyor. Anladım. Topraksız tarımla yüksek verim elde etmek mümkün mü? Ee, Bu sektörde yine e, sorulan sorulardan bir tanesi. E, yani gelir e, olaraktan düşündüğünüzde topraksız tarımla çıkan ürünler daha yüksek kaliteli bir ürün oluyor. E, yüksek, ondan sonra kontrollü bir ortam olduğu için erkencilik de yapabiliyorsunuz. Daha düşük su tüketimi mevcut ama yatırım maliyeti fazla. Peki yüksek gelir elde edebiliyor muyuz?
Yüksek getiri elde edebiliyoruz Serhat Bey. Sizin dediğiniz gibi çıkartmış olduğumuz ürünler daha yüksek kaliteli oluyor. Daha kontrollü olduğu için e, alıcısı ve tüketicisi işte bilinçli insanlar daha çok tercih ediyor. Burada bir de Serhat Bey, e, bizim topraksız tarımda asıl baş hedeflerimizden birisi birim alanda daha çok bitki yetiştirip bu bitkilerden de daha fazla verim elde etmek tabii ki.
Hmm.
Yani topraklı tarım çilek ile topraksızı kıyaslayacak olursak toprakta yaklaşık dekara beş bin altı bin bitki dikiliyor. Topraksız da şu anda e, dekara on beş bin ila yirmi beş bin arasında dikim yapılabiliyor. Tabii bu da yine bölgeden bölgeye değiştiriliyor. İşte yazlık mı üretim yapıyoruz, işte e, tufanda mı üretim yapıyoruz, açıkta mı topraksız tarımımız, sera örtü altında mı, ona göre değişiyor dikim miktarları.
Peki ben e, bir arazim var. E, ne kadarlık bir araziyle kendime ait bir arazim var. Muhtemelen öncelikle bu işe başlaması için bir yatırımcının mutlaka kendine ait bir arazisi olması gerekiyor. E, kaç dekarlık bir alanla ne, ne kadarlık bir serayla nasıl e, başlamalıyım bu işe? E, ve dışarıdan tutacağım kişilerle mi yoksa ben başında durarak mı, uzaktan izlemeyle mi? Çünkü çok insan uzaktan izlemeyle bu işi biraz kolay sanıyorlar <laughs> çiftçiliği. Aslında bütün mesleklerdeki zorluklar gibi bu işin de çok büyük zorlukları var. Ee, biraz o konulara girebilir miyiz? Yani şu kadarlık dekarlık alanla şöyle bir sistem, sistemle başlayabilirler ve bu şekilde ilerleyebilirler diye.
Evet, şimdi burada da Serhat Bey yine kuracak kişinin e, bilgi ve tecrübesine göre bu alan değişmesi lazım. E, Eğer alanı kuracak kişi topraksız tarımda bilgiliyse veya tarım tecrübesi varsa, en azından bu konulara hakimse biraz daha, e, en az üç dekarla başlayabilir bu işe. Çünkü bir dekarla başladığında e, ürün az çıkıyor. Daha çok ürün olduğu zaman pazar bulma daha kolay oluyor. İşçilik ona göre daha düşük oluyor, daha yüksek olduğu için ve kurulum maliyetleri de burada etkili oluyor. Şimdi bir dönüme de otomasyon sistemi koyuyorsunuz, üç dönüme de koyuyorsunuz.
O sabit bir gider yani. O zaman üçe bölünmüş oluyor değil mi?
Evet, sabit. Evet, en azından üçe bölünmüş oluyor. O şekilde kurulum maliyetlerini düşürebilmek için üç dekarla başlamasını öneririz. Ama onun dışında kuracak kişi eğer bu topraksız tarımda hiç bilgisi yok, e, uzaktan takip edecek bu işi. O zaman e, farklı farklı, yani ilk başta kişi kendini geliştirebilir. Bir deneme kurabilir küçük kendisine eğer vakti zamanı varsa. Eğer vakti zamanı yok ve büyük yatırım yapmak isteyen biri ise de o zaman iyi bir ekip oluşturup yine büyük bir serayla başlayabilir bu işe. Tabii ki orada da yatırımın miktarı önemli oluyor Serhat Bey.
Mutlaka bir tecrübesi yoksa mutlaka bir ziraat mühendisini işe alması gerekiyor. İşin başında durması gerekiyor.
Tabii ki.
Ee, şöyle sorayım. üç dönüme kaç çalışan düşünülebilir?
Ee, yani kesinlikle bir tane ziraat mühendisi olması lazım kişi yeni kurdurduğu için bu sistem uzaktan kontrolle işte otomasyon sistemlerini tabii ki anlatıyoruz ama bunların da yine arıza yaptığı, takip edilmesi, işte gübre reçetesi, bitki hastalık zararları devreye girdiği için bunu sera kurduran sahibinin e, öğrenmesi bir süreç alıyor.
Doğru.
Öyle olduğu için de ilk başta Serhat Bey kesinlikle bir tane ziraat mühendisi olması lazım serada.
E, ekstradan ne kadar çalışan gerekir?
Ekstradan da bir eleman daha olması gerekli yanına. Çünkü onun e, zirai bakımın dışında yine kültürel bakımlar da olacak Serhat Bey. İşte e, ilaçlamalar olacak, yaprak alma, hasat gibi. En az bir kişi daha sabit olmalı. Onun dışında da e, işte dikim gibi, hasat gibi dönemlerde de tabii ki gündelik işçi almamız lazım seraya.
Dönemsel gündelik işçiler gerekiyor dönemselde.
Evet.
O zaman üç dönüme iki kişi de, e, mutlaka sabit, bir de dönemsel işçi giderlerimiz oluyor.
Evet Serhat.
Daha büyük olduğunda e, daha fazla işçilere de ihtiyacımız oluyor diyebiliriz. Bu işe hiç girmemiş kişiler belki küçük alanlarda, hobi bahçelerinde, belki e, evlerde bu işi bir deneme amaçlı başlatabilirler. Oradaki sistemi görmek amacıyla ya da seraları ziyaret edebilirler. Bu şekilde başlayabilirler. Yatırım yapacak olan kişiler de öncelikle kendilerine bir ekip kurmasını mutlaka işin başında düşünüyorsunuz ve söylüyorsunuz bunu. Ee, sorulara bakıyorum. Ee, başlangıç maliyetleri aşağı yukarı nedir? Şimdi tabii çok fazla değişken var. Bir işe başlayalım dediğimizde bunun maliyeti kesin olarak belli olmaz. Hem dünyadaki e, dolarla, euro ile değişen fiyatlar var. E, yurt dışından gelen ürün grupları var. Türkiye'de de değişken fiyatlar var. Aşağı yukarı metrekareye maliyetlerimiz nedir? Bir modern e, sera, komple bir tesis kurmak istediğimizde.
E, metrekare fiyatları sizin de belirttiğiniz gibi Serhat Bey değişmekte ama şu anda e, bir modern sera dediğimizde işte e, nedir bunlar? İşte oluk altı iki buçuk üç metre, e, en azından tek tepe havalandırmalı, yanlarda havalandırması olan, sulama gübreleme otomasyonu ve işte kokopit katır sistemi, iç sistemi, sulama sistemi olan bir sera düşünecek olursak şu anda güncel fiyatlar metrekare başına kırk kırk beş dolar civarında.
kırk kırk beş dolar. E, destekler, teşviklerden bunlardan daha detaylı bahsedeceğiz. Çok kısaca bahsetmek gerekirse Ziraat Bankası'nın bildiğim kadarıyla bir kredi desteği var.
Evet.
E, I P A R D projelerinde bir destek teşvik olabiliyor.
Ee, onun dışında ama bunların hepsi de mutlaka e, kendi yerinizin olmasını istiyorlar sanırım. Yani kendinize ait bir e, tarla olmasını e, istiyor bankalar. Ondan sonra ise e, çeşitli krediler, destekler, teşvikler, özellikle Ziraat Bankası'nın şeyinde e, bunları sağlıyorlar. E, peki Türkiye'nin her bölgesinde yapılabilir mi yoksa tavsiye edeceğiniz bölgeler var mı? Bu da çok soruluyor. Yani atıyorum Sivas'ta, Muş'ta yapılabilir mi yoksa genel olarak e, her bölgeye özel farklı bitkiler var. Bu bitkilere göre her yerde mi yapılabilir? Yani yok, yoksa iklim koşullarını sağlarsak her yerde olabilir mi? Bu çok merak edilen sorulardan bir tanesi.
Şimdi Serhat Bey, seracılığın özellikle gelişmiş olduğu bölgelere bakarsak zaten genellikle Ege ve Akdeniz bölgelerinde daha yoğun yapılıyor seracılık. Buradaki de e, birinci amaç tabii ki tufanda üretim yapmak. Yani erkencilik sağlayıp yüksek fiyata e, ürünlerin az olduğu dönemde ürün üretip piyasaya ürün vermek. E, dediğiniz gibi şimdi Sivas'ta Muş'ta olur mu? Serhat Bey, e, sera olarak düşünürsek eğer kar yağışının çok yoğun olduğu bölgelerde sera tavsiye etmiyoruz. Çünkü e, çok kar yağdığında seralarda çökme oluyor. Naylonlarda evet tabii çok yüksek tonaj bindiği için seralarda çökmeler oluyor, yıkılmalar oluyor.
Güç biniyor yukarı tabii, çok tonaj biniyor, evet.
Riskli bir duruma geliyor ve yatırım mantıklı olmuyor o zaman o bölgelerde.
Gaziantep'te bir e, olay olmuştu herhalde iki ya da üç, üç sene önce e, beklenmedik ve fazla kar yağışından dolayı bir sera çöküntüsü görmüştük. Evet, evet.
Evet.
E, o zaman kar yağmayan bölgelerde sera daha avantajlı.
Yani çok ya kar yağışı olan bölgelerde riskli. Yıkıl tavsiye etmiyoruz.
Tavsiye ettiğiniz bölgeler var mıdır? Mesela şu bölgelerde gerçekten şu bitkiler çok güzel e, verim elde edilebilir ve yetiştirilir dediğiniz.
Evet, yani sera olarak düşünecek olursak zaten Antalya bölgesi biliyorsunuz Türkiye'nin çok yoğun seracılık yapıldığı bir bölge.
Sera başkenti. Evet.
Onun yanında biz şu anda İzmir ilinde seracılık yapıyoruz. Bu bölgeler seracılık için uygundur. Onun yanında e, memleketim olan Amasya'da da e, bazı yölle- bölgelerde e, seracılık gelişmiş. E, onun dışında tabii ki ülkemizin birçok yerinde seracılık gelişiyor ama e, çok so Evet, çeşit bitki seçmek gerekiyor.
Çeşit ve bitki seçmek gerekiyor.
Çok soğuk yerlerde ve kar yağışının e, fazla olduğu yerlerde seracılık mantıklı değil. Çünkü bu sefer hem tufandacılıktan yararlanamıyorsunuz. Eğer kışın üretim yapmak isteseniz bir ısıtma maliyetiniz oluyor.
Tabii.
Ama bu bahsettiğimiz bölgelerde Serhat Bey, e, yeraltı kaynakları olur, sıcak su olur, e, yani kullanabileceğimiz bir enerji olur. O zaman orada da yine bölgesel olarak bu yatırımlar değerlendirilebilir.
Anladım. Yani turfandacılık sorununuz yoksa ve soğuğa dayanıklı bitkileriniz varsa o zaman soğuk yerlerde de kar yağışın çok olmadığı soğuk bölgelerde de e, topraksız tarımla ilgili bitkiler yetiştirebilirsiniz. Ama e, erkencilik olsun istiyorsanız, az masraflı olmasını istiyorsanız Ege ve Akdeniz gibi e, yerlerde rahatlıkla topraksız tarımla bitkiler, özellikle çilek gibi şeyler yetiştirebiliriz.
E, su tüketiminden bahsettik. Besin çözeltileri nasıl hazırlanıyor? E, bunları hazırlarken hani bunları hazırlamak zor mudur? Neye göre hazırlanıyor? Bunlar sorulmuş. E, burada bizim tanklarımız var otomasyon sisteminde. E, besin çözeltilerini neye göre hazırlıyorsunuz? E, bitkiye göre tabii ki farklı besin çözeltileri hazırlanır ama e, dönemlere göre de farklı hazırlıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet Serhat Bey, dönemlere göre ayrı hazırlıyoruz. Ee, çilek bitkisinden yine gidecek olursak e, en az iki tane reçetemiz oluyor. Tabii biz bunu dönemsel olarak geçişlerde daha fazla reçeteler yazıyoruz ama en az iki farklı reçete kullanılıyor. Bunlar nedir? Ee, vegetatif ve generatif olarak e, dönemlere ayırdığımız dönemlerde farklı reçeteler kullanıyoruz.
Hmm.
Şimdi bitkinin ilk başta e, ihtiyaç duyduğu besinle e, meyve döneminde ihtiyaç duyduğu besin arasında farklılıklar var. Bunu da gübre reçetemizde Serhat Bey biz değişiklikler yaparak e, bitkiye göre ayarlıyoruz.
Bildiğim kadarıyla hazır gübreler kullanılmıyor. O da en büyük farklardan bir tanesi. Yani e, N P K gübreleriydi. E, topraklı tarımda, konvansiyonel tarımda kullanılan e, hazır birleşim gübreler kullanılıyor. Ama siz burada mineralleri ayrı ayrı gramajlarına göre hazırlayıp ona göre veriyorsunuz.
Evet Serhat Bey, e, biz burada P P M ile hesap yaptığımız için e, her mineralin ayrı bir P P M'de vermemiz için saf gübreleri kullanıyoruz. Ve bu yaptığımız hesaplamalar sonucunda o saf gübrelerin kilogramlarını çıkartıyoruz. E, kaç litre suya ne kadar dozajlanmasını hesaplayıp ona göre bitkilere veriyoruz.
Anladım. Yani e, hazır gübreler yerine saf minerallerle topraksız tarımda, bütün topraksız tarımda bütün bitkiler için böyle midir? Genelde
Çoğunda böyle tabii ki mantık olarak topraksız tarım reçete oluşturma sistemi o şekilde çalışıyor. Ee, yine bazı dönemlerde N P K gübreleri de kullanabiliyoruz ama tabii ki bunları saf gübrelerden ayrı olarak veriyoruz.
veriliyor. Anladım, anladım. Peki birçok şeyi cevapladık. Buradaki on beş sorunun on beşinde aşağı yukarı cevaplamış olduk. Ee, buyurun tabii ki.
Bir de Serhat Bey ben bir ekleme yapayım. Ee, reçete oluşturmasında yine dikkat ettiğimiz bir husus, bazı topraksız tarım yetiştiricilerimiz bunu atlıyorlar. Ee, bu konu nedir? Bizim kullandığımız suyun kalitesi çok önemli. Yani toprak altından çıkan suyumuzu analiz ettirmemiz lazım.
Hmm.
Eğer sondaj suyu kullanıyorsak suyumuzun içerisinde ne var? Suyumuz, e, topraksız tarıma uygun mu? Çileğe veya domates bitkisine uygun mu? Reçete kesinlikle suyun içinde olan minerallere göre yazılması lazım. Şimdi bazı üreticiler, e, ozmoz kullanıyor. Onun elinde bir reçete var. Ama bazı üreticimiz de topra-, e, sondaj kullanıyor. Yer altından çıkartıyor suyu. Aynı reçeteyi kullanıyor.
Tabii ikisi farklı olması lazım burada. Aynı reçeteyi kullanamazlar.
Ha, evet. Çok çok önemli bir nokta. O zaman yatırım yapmadan önce her şeyin başında öncelikle bir suyumuzu analiz ettirmemiz gerekiyor.
Evet.
Anladığım kadarıyla. Ee, yeraltı suyumuzun olması e, sadece işi çözmüyor. Bu yeraltı suyumuzun e, çıkan suyumuzun içindeki mineraller neler? E, akredite laboratuvarlara bu, bunu bir analiz ettirmemiz gerekiyor, değil mi?
Tabii ki e, analiz ettirmemiz gerekiyor. Suyumuzun içindeki mineraller bize uygun mu? Eğer uygun değilse tekrardan e, yatırım yaparken de bir ters ozmoz, yani suyumuzu arıtacağımız bir cihaz almamız gerekiyor.
Ekstra maliyet. Hmm, anladım. Topraksız tarımda o zaman suyun kalitesi e, en önemli konulardan bir tanesi.
Evet.
Normal konvansiyonel tarıma göre. Ee, tamam. Peki, çok teşekkürler. Bu bilgilerin daha detayını önümüzdeki programlarda gireceğiz. Ee, Modern Tarım programında e, iki bin yirmi beş yılının ikinci programında sizlerle birlikte e, beraber işledik. E, çeşitli en çok merak edilen on beş soruyu Samet Bey ile birlikte yanıtlamaya çalıştık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi günler.